Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta dükkandaki gördüğünüz gibi şey alacağız arkadaşlar. Yeni rozet. Gördüğünüz gibi çok güzel kalpli ve bir tane el var. Edgar gibi bir şey işte. Şurada da paralısı var. Ve şurada da rozet teklifleri var. on dokuz elması. Belki alırım ama bu videoda bunu almayacağım. Bunları almayacağım. Bunu alacağım arkadaşlar. Ücretsiz olanı ve bugün Brawl Stars'ta şu e, kademedeki Brawl Pass'teki şey alacağım. doksan beş şeylik krediyi alacağım ve hemen o zaman videomuza geçelim ama ilk önce siz abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an al alıyorum. Hazır mısınız? Özel teklif aldım. Yeni rozet. Çok güzel, bakalım deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen oyuncu rozeti açıldı diyor. Şimdi ilk önce şuraya geliyoruz arkadaşlar, tamam mı? Mortis oynayacağız. Oyuncu rozetleri ilk önce şu sevimlisini gidecek. Şu gelecek çünkü zaten sinirli değil olmadığı için. Tamam arkadaşlar, yaptık artık, bu var. Tamam, böyle yaptım arkadaşlar. E, hemen doksan beş kredimizi de alalım. altmış sekizinci kadememizdeki arkadaşlar. Siz de abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ve hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, yenildik. Evet arkadaşlar, oyunumuzdayız ve e, az önce kaydı açmayı unuttum. Ben size bu şeyleri dedim bilmiyorum ama yeniden tekrar demiş olabilirim ya da demiş olabilirim. Arkadaşlar şu an bak, diğer rozetlere göre bu daha büyük, devasa gibi bir şey gibi. Şöyle buna basıyorum ve çok güzel gözüküyor. Siz de alın yani. Ücretsiz şeyi de almayan ne diyeyim yani. Az önce yenildiğimi yalnız gösterdim. Ve bir tane bir yüzünden değil. E, ona demiş de olabilirim arkadaşlar bunları. Neyse arkadaşlar, boş verin siz. Şimdi bakın arkadaşlar, bunu yemeyi düşünüyorum ama büyüküm yok. Şöyle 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 of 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 kaçıyoruz. Kaçma time. Evet evet evet. Şöyle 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 bakın. E, El Primo'ya musallat olacağım. Musallat olayım ya El Primo'ya. El Primo'ya musallat olacağım. Evet, üç kişiyiz. Bir tane El Primo var. Evet. Evet. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, mecburen seni satmak zorunda kalabilirim. Evet. Selamun aleyküm. Of, kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aga be. Üzüldüm. Aga be, sana bir lan. Bak bak, beni öldürmeye çalışıyor hala. Ne kadar haylazsın. Hop. <laughs> Ben öldürecektim ya. Bana bana şey attı ki çok sinirlendim, biliyor musunuz mu? Çok sinirlendim. Evet arkadaşlar, on altı rütbe olduk. on altı rütbe olursa video biter. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sizlerle birlikteyiz. Sizlerle, sizlerle bakın bak. Bakın bakın. Musallat olup musallat olacağım. Hop kaçtım. <laughs> Hehe. Ne oldu lan, beni yakalayamaz bu arada. Harbi yakalayamaz. Aa, yakaladı yakaladı yakaladı. Oha. Bu arada sıkı, sıkı, kapı, neyse diyemedim ya. Evet arkadaşlar, şimdi hikayemi anlatayım. Hikayem neydi biliyorsunuz mu?
Yani Mortis'in hikayesi. Mortis aslında her şeye musallat olan. Hop hop. Böyle arkadaş olalım ama o zaman o yükü bana ver. Evet, o yük benim. Evet arkadaşlar, ikinci olup sekiz kupa aldık. Tabii siz görmediniz o maçları, oyunları işte. Arkadaşlar birbirini çok sever. Zıplayamadım lan. Zor. Zor oldum. Zor. Zor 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 zor. Evet arkadaşlar, içeriye musallat olacağım. Böyle yapıyorum ki kaçabileyim anında. Anında kaçabileyim. Oo iyiydi ama ben alacağım. Ay ay ay. Ya keşke almasaydım. Tamam almayacağım ya, almayacağım almayacağım almayacağım. Tamam, özür dilerim. Arkadaşlar birbirini çok sever. Bu arada arkadaşlar bu maçtan sonra diğer hesabımızda geçip bu rozeti alacağız ve evet kulübe de atacağız. Ças, ças, ças. Öf, bir yük mü üç yük mü? Tabii ki de üç yük geldi. Hep böyle yaparlar değil mi? Çünkü üç yük daha değerli koçum. Hop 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 hop. Oo, gördünüz mü? Pro işte, prolar böyledir. Bir yükü de alalım hemen. Alalım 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 alalım. Şöyle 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 bu, bu maç birinci bitireceğimize inanıyoruz arkadaşlar, değil mi? Evet, birinciyiz. Kesinlikle birinciyiz. Arkada bu arada evet diğer hesabıma gireceğim diyordum. Hop ana öldüm ve diğer hesabıma girip o rozeti alacağım arkadaşlar. O şu an kalp rozetini ve hemen iki kupa almışız. O da iyidir arkadaşlar ve diğer hesabımızda kupa kasmaya devam ederiz. Evet hemen girip geleyim. Evet arkadaşlar, diğer hesabımızdayız. Dükkana geliyoruz arkadaşlar. Dükkana gidelim, hacı hacı gezelim. Canlara batlara gitlere gidelim. Evet arkadaşlar, yeni rozetimizi, ücretsizimizi alıyoruz. Evet çok güzel değil mi? Evet aldık. Oyuncu simgesi açıl. Aa açıl açıldığını görmedik. Neyse arkadaşlar, çok da önemli değil. Şimdi e, bu arada hem belki kulüp görevlerini tamamlamış oluruz. Bu görev, bu hesabımda hiç kulüp görevi tamamlamadım. Göstereceğim şimdi. Max öldü. Tamam anladık kardeşim, çok boş yapma. Tamam hadi, tamam dedik, tamam dedik. Tamam. Oho tamam. Şimdi arkadaşlar bin altı yüz otuz sekiz şeyimiz varmış. Bakın gördüğünüz gibi hiçbirini tamamladım. Belki tamamlarız bu videoda diye düşünüyorum ama tamamlaya, tamamlamaya da biliriz. Ama dükkana gidelim. İlk önce ücretsizimizi alalım. Evet başka ücretsiz de varmış. Unuttum onu almayı. Krediler diyor. beş kredi, beş kredi, beş kredi. Evet hemen alalım. Evet Frank'e gitti ve hemen videomuza geçelim. Edgar'ı almamın sebebi arkadaşlar. Arkadaşlar Edgar'ı almamın sebebi çünkü Edgar'ın da böyle bir tane kalp kostüm var. O bende yok ama e, evet ama diğer hesabımda niye Edgar almadım derseniz onda Edgar yok. Evet. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yolasın. Ben şimdi ultimi boşuna basmış olabilirim, evet. Sana saldırmaz mıyım? Saldırıyorum. Hazır mısın?
Tak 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 tak. Lan! Hile var aga. Edgar öldüren de ne bileyim ya da ben bot gibi mi oynadım? Hayır, az önce bu arada diğer hesaptan çıkmadan önce iki kupa kazanmıştık. İki kupa eksilik kurumuş boğazım bekliyorlar yol lazım. Gördüğünüz gibi kalp görevi, evet kalp. Kalp rozetini deneyemedik, hemen deneyelim. Ben bir de hayaller. Ana, rozeti seçmeyi unutmuşum yahu. Bu oyunu oynayalım da. Evet, çaktırmayın yahu, çaktırmayın. Bunlar var ama bunlar. Evet evet şöyle şöyle. Bu arada Royal Pass. Royal Pass, Royal Pass. Evet evet ikinciye geçelim, ikinciye. Şu ikinci kutumuza geçelim. Evet, dayanamadım, dayanamadan aksesuara basayım mı? Basmayacağım zaten, bir geldi hemencik. Şimdi hemen oyunu bitirmeye mi çalışsam, bir kupa mı alsam? Dördüncü olup en azından biraz kupa almaya çalışacağım. Beş ya da dört fark etmez arkadaşlar. Hop. Selamun aleyküm. Of of, hayır hayır. Hayır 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 aga be. Abdül Ab, Muhittin seni, Muhittin beni öldürdü. Evet, görevleri tamamlıyoruz arkadaşlar. Hemencik rozetimizi alalım da şimdi çok şey yapmayalım. Evet, şöyle oyuncu rozetleri gelelim. Bayağı şey var, evet gördüğünüz gibi çok iyi şeyler var. Evet, hemen girelim oyunumuza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben denedim de video açık değilmiş yine. Hatta ben bilerek video açmadım bu arada. Evet, şöyle bir göstereyim. Evet, çok güzel bir rozet. Evet, tavsiye ederim, çok güzel. Evet, bu kesinlikle tavsiye etmek için bir şeydi. Evet, gel buraya, gel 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 gel. O aa öldürdüler. Ben şimdi oraya gitmez miyim? Oraya gitmez miyim? Oraya gitmez miyim? Anam. Aga be. Öldük arkadaşlar. Buraya kadarmış son. Üzücü bir son oldu. Adam baga bir baga girdi. Buna niye bunu yaşatıyorsunuz arkadaşlar? Bu videomuz bu kadar. Lütfen kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ve kalp görevini tamamladık. Gördüğünüz gibi kalp rozeti, kalp Edgar'ın kostümü ve hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.